<laughs> Duruşa bak. Ha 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 ha.
Gölge, bakıyor mu annem? Babayla oyun mu oynuyorsun?
Yok yok, oraya saldırı olmaz.
Hazıra geçiyor. Benim oğlum akıllı, yapmaz öyle şey.
Ben gideyim.
Onu da al odasına koy, ışığı da yak.
Ben onu aramam.
Gölge. Burada kalırsa, Leo kalkarsa dövüşürler.
Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Gölgeyi tanıştırdım arkadaşlar. Bir <laughs> bacağı kadardı geldiğinde, şimdi kocaman tatlı bıdık bir kedimiz oldu. Babasıyla mücadele bile ediyor. Kıyasıya kavga yapmayı öğrenmiş. Bak. Saklanmış bu. Bunun saklanmış hali. Aha aha saklandı bebişim benim. Bizimle kalın, hoşça kalın.
Al götürsen.
Leo oğlum çık orada. Gölge saklandı. Kimse göremiyor gölgeyi. Saklandı. Saklandı. Leo gölgeyi göremiyor. Leo ooo saklandı saklandı, şimdi koşacak, fırlayacak. Şekil aldı. Uçmaya hazır. Vıcık. Geldin mi? Tamam, hoş geldin. Benimki geldi. Buraya geldim diyor. Gel Cabbar. <clears throat> Cabbar. Cabbar cabbarlığını gösteriyor gene. Pencere açık olsun uçacak. Pencere açık da sineklik var. Şşt. Leo, sehpanın üstünde ne işin var oğlum, in aşağıya. Leo. Leo. Oğlum.
Bana göre yine her şeyin kökeninde Mezopotamya var. Tanrı Morsi kim dediğim pek çok insan Lidya der. 6 ay önce köpeğimle sokakta gezerken sürekli küfür duyuyordum. Hani AMK'nin bir nokta olarak kullandığını.
Onlara cesetten bahsetmek zorunda mıyım? Burada iş bağlamaya çalışıyorum, unuttum.
Aferin benim oğluma. Leo sen niye saklanmıyorsun? Bak benim oğlan, küçük oğlan nasıl saklanıyor arkadaşlar bakın. O kadar güzel ki hayran kaldım oğluşuma. Hayran kaldım oğluşuma.
Ha şimdi saklanmıyor.
Hadi saklan, tekrar saklan.
Orada
Gölge.
<laughs> Bak ne yaptığı işe bak sen.
İster top ister sopa.
Gölge oraya saklanma annem, yastığın altına saklanıyordun ya.
Aa, lan düş.
Gölge hadi oğlum. Hı.
Hani?
Şuna bak.
Ne?
Veronica'nın kolyesinden var.
Gölge geldi. Gölge geldi.
Ne bu kurbanının mı?
Leo koltukta.
Fotoğrafları nereden buldun?
Çağrı
Şut. Gol.
partide vermiş Şeluga'da.
Gene saklanacak. Hadi saklan, şeye saklan.
Bunu araştıracak cinayeti değil, partili değil.
Yastığın arkasına saklan.
Ve diyordu bir tane Şeluga'da sanat haberlerinin bulunduğu parti.
Ben de bunu diyorum işte.
Davetli listesine bakmalısın. O zaman kadının kimliğini öğreniriz.
Ben de bunu yapacağım zaten.
Bak arkadaşlar.
Başka fotoğraf var mı?
Var.
Ver şunu. Bu polisi ilgilendirir.
Bu küçücüktü, küçücüktü. Parmak gibiydi geldiğinde.
Gölge.
Şimdi büyümüş de abisiyle şakalaşıyormuş.
Gölge kolyeyi ilgilendi. O kolyeyi nereden bulduğunu öğrenmem lazım.
Şunları bastır. Aynısı değil, benzeri.
Aynı kolye. Biliyorum çünkü ona ben verdim.
Bu bir cinayet dosyası.
Şuna bak, küçük küçük gölge, tam gölge yani.
Ayrıntılı soruşturması değil.
Leo'nun gölgesi.
Bilmem lazım. Çünkü kadını Veronica'ya ulaştırmak.
Benzediği için gölge koyduk arkadaşlar adını.
Veronica 15 yıl önce evden kaçtı. Şimdi
Gel. Gel. Geç. Geç. Ne var? Ha?
Nazar oldular.
Akıllı dur ya. Otur. Sen Pınar bana anlatmıyorsun derdini, Pınar'a anlat. Bir ortak bir çözüm bulalım yani. <laughs> Ha? Ortak çözüm bulmazsak bu iş olmaz. Sen ikide bir gidip benim odamı dağıtıyorsun. Böyle olmaz ki. Hem odamı kullan.
Anlat bana. Bir sağ gözünü anlat, sol gözünü anlat, ağzını anlat, dilini anlat, kulaklarını anlat, ayaklarını anlat. Bir şey bir şekilde anlat yani. Her yerini anlat istersen. Hı? Ve sadece dinlemekle olmaz ki. Alo Pınar. Konuşma benden.
O din din.